Annelik Sanatı programına hoş geldiniz. Radyo Baby Joy'da her hafta olduğu gibi bu hafta yine sevgili Ayşe Öner bizlerle. Hoş geldiniz Ayşe Hanım.
Hoş bulduk Semiha Hanım. Çok teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Soğuklara artık tam anlamıyla alıştık değil mi?
Alıştık alıştık ama güzel gün, yani bugün şey güneşli, fakat güneş tabii e, <laughs> eskiden eşek öldüren güneş derlerdi.
Bayağı hı hı. Güneşli. Hı hı.
<laughs> Böyle e, güneş olup e, çok soğuk olduğu zamanlarda o deyim kullanılırdı.
Hı hı.
E, biraz soğuk ama yine güneş insana iyi geliyor.
Evet. İyi geliyor, kesinlikle enerji veriyor.
<laughs>
Peki Ayşe Hanım, şimdi bugün hangi konudan bahsedeceğiz?
Şimdi bugün e, biliyorsunuz daha önceki programımızda aşılardan söz etmiştik.
Evet. Hı hı.
Bugün ben bir hani kısaca bilgi açısından aşı takvimiyle ilgili konuşacağım.
Hı hı. Hı hı.
Sonra da birazcık da ateşten söz edelim.
Peki.
Çünkü insanlarımız hani ateşli olduğunda çocuk havale geçirir gibi endişeler yaşayabiliyorlar.
Hı hı. Evet.
Birazcık da ondan söz edelim diyorum.
Ondan bahsedelim.
Şimdi geçen programımızda söylemiştik, bebek doğduğunda yani sıfırıncı ayda yapılan aşısı, ilk aşısı hepatit B aşısıydı. Ama bu birinci aya da kayabilir.
Hı hı.
Yani illa da sıfırıncı ayda olacak gibi bir e, kural yok.
Hı hı.
E, sıfır ayda, bir ayda, altıncı ayda, yani üç tekrar vardır. Rapel dediğimiz bu tekrarlar o mikrop vücudumuza girdikten sonra bağışıklık verebilmesi için, yani yeterli antikor olabilmesi için tekrarlar önemlidir.
Hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onun için bu tekrarları kaçırmamak gerekiyor.
Hı hı.
Yani birinci ayda eğer yapılmışsa bir ay sonra tekrarı, altı ay sonra da üçüncü tekrarı yapılmalı.
Hı hı.
Bu arada e, verem aşısı var. E, ülkemizde yapılan bir aşı e, ve ikinci ayında yapılıyor, bebeğin omzundan yapılan bir aşıdır.
Hı hı. Evet.
Tek kez yapılması yeterli oluyor.
Hı hı.
Sonrasında tutup tutmadığını kontrol edecek bir takım testler var. Bunları yaptırabiliyor doktorlar tutup tutmadığını e, anlamak için aşının.
Hı hı.
Sonra e, ikinci ayın sanıyorum sonunda devletin aşı takviminde olmayan bir aşı var.
Hı hı.
Bu bebeklerde özellikle e, ishalli bir e, rotavirüs dediğimiz aşısı e, yeni doğanlarda tehlikeli olabiliyor.
Hı. Hı hı. Hı hı.
Zaten hani daha bağırsaklarındaki virüsler tam anlamıyla gelişemediği için böyle bir e, virüse maruz kalması tehlikeli.
Evet. Gelişemediği için. Hı hı.
Onun için ikinci ay e, aşısı olarak bu ağızdan verilen bir aşıdır.
Hı hı. Hı hı.
Bunu yani doktor tavsiye edebilir, yaptırmakta fayda var diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ama ikinci ayda karma aşıları var bebeğin. İkinci, dördüncü, altıncı ve on sekizinci ayda. Neler var bu karma aşıların içinde? Difteri, boğmaca, tetanoz, e, hemofilus influenza B tipi dediğimiz etkene karşı aşılanıyor.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi e, polio aşısının, polio aşısı dediğimiz uygulama e, çocuk felci aşısıdır.
Hı hı.
E, eski yıllarda e, yani iki bin yediden itibaren görülme sıklığı neredeyse hiç yoktu.
Hı hı.
Ama biliyorsunuz e, savaş yaşayan ülkelerden e, ülkemize göçler oluyor. Tabii ki savaş sebebiyle Aşılanma olamayabiliyor ve tekrar bu hastalıklara maruz kalabiliyor çocuklar.
Hı hı.
O sebeple de artık ağızdan verilmeye başladı çocuk felci aşısı altıncı ve on sekizinci ayda oral yolla bebeğe verilmekte. Ama karma aşıların tekrarı, mesela difteri, boğmaca, tetanos, H I B ilkokul birinci sınıfta tekrar edilin, ediliyor.
Hı hı.
Bir de erişkin tip difteri tetanos aşısı var. O da e, ilkokul sekizinci sınıfta tekrar ediliyor. Çünkü boğmaca, difteri, tetanos e, aslında hani tehlikeli hastalıklar. Yanı sıra karma aşıların yapıldığı e, sırada yapılan e, bir aşı daha var. Bu da pnömoniya aşısı dedik. Pneumokok aşısı ikinci, dördüncü, altıncı ve on ikinci ayda yapılıyor.
Hı hı. on ikinci ay. Hı hı.
Yani mesela çocuğu aşıya götür, aşıya götürdüğünde anneler merak etmesinler. dört beş aşı bir arada yapılabiliyor çocuklara.
Hı hı.
Eskiden olduğu gibi zaten reaksiyonu olmadığını söylemiştik. Sonra su çiçeği aşısı var. on ikinci ayın sonunda yapılmakta.
Hı hı.
Bir de hepatit A aşısı var. Yani bunların hepsi, bu saydığım rotavirüs e, haricinde hepsi bu aşıların devletin aşı takviminde yer alan aşılar.
Evet. Hı hı.
Yani bir ana çocuk sağlığı veya işte aile hekimine götürdükleri zaman da bu aşılar çocuğa yapılabilir.
Hı hı. Evet.
Hepatit A aşısı on sekizinci ay sonu ve yirmi dördüncü ayın sonunda yapılıyor.
Hı hı.
Böylece aşı süreci tamamlanmış oluyor.
Hı hı.
Ee, şimdi bebekler dünyaya doğduklarında biliyorsunuz onların henüz bağışıklık sistemleri yok.
Hı hı.
Bunu hep söylüyoruz.
Evet.
Ee, anneden aldığı antikorlar, özellikle de işte ilk süt çok önemli ve anneden aldığı süt hep bebek için koruyucu oluyor.
Hı hı.
Çünkü annedeki antikorları e, sürekli bebeğe aktarıyor.
Hı hı.
E, ve bebeklerin fazla giydirilmesini hiç önermiyoruz. Çünkü ateşi yükselebiliyor sıcak ortamlarda.
Hı hı. Hı hı.
Mesela ben dün bir etkinlikteydim. Ee, sıcak olmasına rağmen bebeğin başında işte kırk günlük bir bebek, başına şapka giydirmişler, elinde eldivenler, ayaklarında patikler. Tabii ben onları hemen çıkarttım. Ee, çok fazla giydirmek ateş yükselmesine sebep olur. Ama bebekte e, altı aya kadar zaten e, bebeğin metabolizması e, biz yetişkinlere göre çok daha hızlı. E, çünkü birçok organı gelişmeyi sürdürüyor.
Hı hı.
Özellikle beyin gelişimi ilk altı ayda oldukça hızlı. E, ve beynin büyümesi de ilk yaşına kadar devam ediyor ama sıfır dört yaş arası beynin fonksiyonları çok yüksek. Yani beynin oksijensizliğe asla tahammülü yok. Çünkü kullanım alanını oluşturuyor beyin bu süreçte. Aynen bir fotokopi cihazı gibi.
Hı hı.
Bunu hep söylüyorum. Ee, ilk altı ayda eğer bebekte yüksek ateş olursa mutlaka doktora götürmek lazım.
E, nedenini bulmak için. Ama altı aydan sonra metabolizması yavaş yavaş normale dönüyor. Fakat dedik ya dört yaşına kadar e, beynin oksijensizliğe tahammülü yoktur. Bizim vücudumuz aslında ateş yükselterek dış tepkilere karşı savunma oluşturuyor. Yani e, yüzyıllardır vücudumuzun e, böyle bir bilgisi var.
Hı hı.
Ve biliyorsunuz mikropların da e, çoğalabilmesi için bir canlı organizmaya ihtiyacı var. Vücudumuza girdiklerinde doku ve e, sıcaklık onlar için çok uygun olduğundan hızlıca çoğalıyorlar. Ama işte vücudumuzda böyle bir mikrobun e, oluşması, vücudumuza dışarıdan mikrobun girmesi durumunda hemen beyne alyuvarlar haber veriyor ve beyin e, bu vücut ısısını yükselterek onların çoğalamayacağı bir ısıya getiriyor ve metabolizmayı hızlandırıyor.
Hı hı. Hı hı. Hızlandırıyor.
Ve bu iş önce beyinde oluyor. Biliyor musunuz?
Hmm.
Beyindeki termoregüler merkez dediğimiz, yani ısıyı kontrol eden merkezde B üç adrenerjik reseptörler var. Bunlar ısınıyor. Sonra beyinden vücuda ısın emri gidiyor. Ve vücutta, vücuttaki kahverengi yağ dokusundaki mitokondriler ısınmaya başlıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve böylece vücudun ateşi yükseldiğinde o vücudumuzun sistemi hızlanıyor. Yani kalp atışları hızlanıyor, solunum hızlanıyor. Bunu çocuklarda çok daha iyi hissedebiliriz.
Evet.
Biz çocuğumuzun ateşini gördüğümüzde ve yani mesela gece ki gece ısının en düşük olduğu zamandır yirmi dört ile altı arası.
Hı hı.
Ama çocukta böyle yüksek bir ateş varsa e, ailenin telaşlanması gerekmiyor. Yani çocuğun ateşi kırka kadar çıkmış e, ama herhangi bir e, hani e, e, böyle bir boyun sertliği e, yoksa, çocukta bilinç kaybı yoksa ve kırk üstü ateşlerde ağızdan vermek zor olduğu için e, rektal diyoruz, yani poposundan fitil atarak ateşi düşürüyor.
Hı hı. Reaksiyon göstermiyorsa mı? Evet. Hmm.
Çünkü çok hızlı düşüyor ve e, eğer buna rağmen ateş düşmemişse o zaman tabii ki korkmamız lazım ve çocuğu hemen hastaneye götürmemiz lazım.
Hı hı. Değil mi? Hastaneye götürmemiz lazım.
Ama çocuklar genelde ateşe bizden daha dayanıklılar.
Da dayanıklı değil mi?
O yüzden hani kırk derece ateşi oldu diye çocuğu çok hızlı soğutmaya çalışmamak lazım. Çünkü Evet, çünkü hem çocuğu çok e, eforik hale getirir.
Birden de değil mi? Hı hı.
Çünkü e, düşünün e, ateşiniz yükseldiğinde üşüyorsunuz ve çocuğa soğuk uygulamak ağlamasına ve e, eforun artmasına sebep olur.
Evet. Aynen. Evet. Kesinlikle.
O zaman beyin dokularına giden oksijen yetersiz e, algılanır vücut tarafından ve beyin kendini korumak üzere devrelerini kapatarak bir anda e, vücutta beyinsiz kaldığı için elektrik e, boşalmaları, serebral deşarj diyoruz biz buna, yani kasılma ve çırpınmalar ortaya çıkabilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı.
Halbuki e, çocuklarda ateş yükselmiş ama biz önce iç ısıyı düşürüp, yani bir fitil kullanarak çocuk rahatladıktan sonra belki ılık bir banyo yaptırıp ertesi günde doktorla e, bir randevu e, yapıp çocuğun neden ateşlendiğini Öğrenebiliriz.
Hı hı.
O yüzden hani bazı çocuklarda da bu bir özellik, yani bazen anneden babadan gelen genetik özellik de olabiliyor. Yani çocukluğunda anne babanın geçirmiş olduğu bir havale hikayesi varsa çocukta bu olabilir.
Hı hı.
Halk arasında buna soğuk havale de derler. Yani beyin ısınıyor ama vücuda ısın emrini vermiyor.
Hı hı.
Mesela çocuk oturuyor, oynuyor ise, efor yoksa veya da uykudan kalktı işte sakin ama koşuşturmaya başlayınca, e, çünkü efor yokken beyin oksijeni idare ediyor ama efor olduğunda, yani koşma, hızlı hareketler olduğunda bedendeki e, oksijen ihtiyacı da artınca bu defa e, beyin e, yine aynı işlevi yapıyor.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
Yani kendini korumaya alıyor, kapatıyor.
Korumaya al diyorum. Hı.
E, ve hatta aileler diyorlar ki çocuğumun yanımda oynuyordu, ateşi yoktu ama kalktı, koştu ve bir anda düştü ve yanına gittiğimde ateşi çok yüksekti.
Hı hı.
Şimdi bu e, aslında beyinle e, vücut arasındaki emir komuta zincirinde bir sıkıntı oluyor burada.
Hı hı. Hı hı.
Ama işte o ateşe bağlı havale, soğuk havale dediğimiz bir anda beyin kendisini korumaya alınca o şey de açılıyor.
Hı hı.
O beyin komuta zincirindeki kilit de açılıyor ve bir anda ısınıyor vücut.
Hı hı.
Ve sanıyorlar ki çocuk işte böyle çok ateşli olduğu için havale geçirdi. O yüzden burada da aynı işlemi yapıyoruz.
Hı hı.
Yani önce iç ısıyı düşürelim. İç ısıyı düşürmeden dışarıdan hızlıca soğutmak havalenin tekrarlanmasına sebep olabilir.
Hı hı.
Ve tabii ki e, mutlaka doktora götürmek gerekiyor.
Tabii. Hı hı. Hı hı. Çok teşekkürler Ayşe Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Verdiğiniz bilgiler için, geldiğiniz için. Haftaya biz yine burada olacağız. Annelik Sanatı programında hoşça kalın.
Hoşça kalın.